Basınımızın güzide mensupları. Bilindiği gibi 30 Mart 2014 yerel seçimlerinin ardından Bursa'nın tüm ilçeleri ve köyleri büyükşehir kapsamına girerek su ve kanalizasyon hizmetleri Bursa Büyükşehir Belediyesi tarafından verilmeye başlanmıştı. Emeklilerin %2, çalışanların %3 zam aldığı bir ortamda ilçelerdeki su fiyatını merkezdeki fiyata eşitlemek için Bursa Büyükşehir Belediyesi suya %70 zam yaptı. Yılbaşından önce alınan zam kararı yeni yılla birlikte faturalara yansımaya başladı. Açlık sınırının 2015 yılı için 1400 TL olarak açıklandığı ve asgari ücretin 950 TL olduğu günümüzde evini geçindirmekte zorlanan vatandaşlara yeni yılın ilk sürprizi Bursa Büyükşehir Belediyesi tarafından yapıldı. Hayatı önemi olan suya %70 zam yapıldı. Akıllı su sayacı kullanan bir vatandaş 2014 yılında kartına 100 TL'lik dolum yaptırdığında 68 metreküp su kullanabilirken suya yapılan %70 oranındaki zammın ardından bugün 100 TL'ye ancak 39 metreküp su kullanabilmektedir. Ayrıca vatandaşlara çaktırmadan normal su faturalarına da her ay azar azar kademeli olarak zam yapılmaktadır. Faturalara da 4 ayda %10 civarında zam yapıldığı tespit edilmiştir. Değerli Bursalılar, Evliya Çelebi velhasıl Bursa sudan ibarettir demişti. Gerçekten de gölleri, barajları, göletleri, dereleri ve sulama kanallarıyla Bursa sudan ibarettir. Bursa su konusunda en şanslı şehirlerden biri olmasına rağmen İstanbul, Ankara, İzmir ve Adana gibi büyük şehirlerden daha pahalıya su satmaktadır. Ancak mukayese yaparken yukarıda adı geçen illerin su fakiri olduğu ve su temini için mega projelere girişerek finansman yükünün altında ezildiği bir gerçektir. Ey Büyükşehir Belediyesi yetkilileri! Bursa'da neredeyse maliyetsiz elde edilen su, Buski'nin borularından geçerek Türkiye'nin en pahalı suyu olarak evlerimize gelmektedir. Ey Altepe, ey Buski bürokratları, neden halkımızı eziyorsunuz? Sizde vicdan yok mu? Su zengini olan Bursalılar neden Türkiye'nin en pahalı suyunu içiyorlar? Hayatı önemi olan suyu halkımıza neden zehir ediyorsunuz? Bursa'da su geliri yerel yöneticiler tarafından yapacakları keyfi harcamalar için hep bir kaynak olarak görülmüştür. Buski'nin gelirlerini konserler, parklar, bahçeler ve bir sürü önceliksiz harcamalar, propaganda faaliyetleri ve büyük rekreasyon projeleri gibi işlerde kullanacağınıza ve bir takım tesislere para aktaracağınıza, Dünya Bankası'na olan borcunuzu kapatsanız da halkımıza maliyetine su verseniz olmaz mı?
Bu borcu kapatsanız da her sene boşu boşuna ödediğiniz yaklaşık 6 milyon TL'lik faiz parası ile zor durumdaki insanımıza hizmet etseniz daha iyi olmaz mı? Bir yönetici için çok mu zor bunları yapabilmek? Hayır. Halkı düşünen, insanların ne kadar zor durumda olduğunu bilen bir yönetici asla halkına zulmedemez, asla suya %70 zam yapamaz. Eğer halka hizmet etme gibi bir niyetiniz yoksa lütfen gölge etmeyin, başka ihsan istemiyoruz. Milli Görüş kadroları geçmişte halkımıza en ucuz suyu vermişti ve inşallah ilk fırsatta tekrar verecektir. Yapamayacaksanız biz hazırız ve siz istemeseniz de eninde sonunda geleceğiz ve halkımıza gerçek hizmeti tattıracağız inşallah diyorum. Katılımınızdan dolayı hepinize teşekkür ederim.